Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözlerden hangilerinin yazımı yanlıştır? Çalı kuşu. Arkadaşlar çalı kuşu ifadesi ayrı yazılır. Nedeni şudur. İki sözcük de gerçek anlamını koruyor. Arkadaşlar birleşik sözcüklerde ikinci sözcük, öncelikle ikinci sözcük veya her ikisi, yani iki sözcük de gerçek anlamını kaybederse biz bunları bitişik yazarız. Burada iki sözcük de gerçek anlamını koruduğu için bu ifadeyi nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Aynı şekilde arı kuşu, arı kuşu ya da arkadaşlar deve kuşu ifadeleri de ayrı yazılır. Bunları da unutmayınız. Bunu geçtik. Balıkçıların ağlarına takılan iki köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı ifadesi de ayrı yazılır. Bunun nedeni yine ikinci sözcüğün gerçek anlamını korumasıdır. Aynı şekilde kılıç balığı da ayrı yazılır. Çünkü ikinci sözcük gerçek anlamını koruyor. Ama burada ifade bitişik yazılmış. Yani burada bir hata var. Bunu aldık. Güney Marmara'da yaygın olan ipek böcekçiliği. Arkadaşlar ipek böcekçiliği ifadesi veya ipek böceği ayrı yazılır. Nedeni şudur. İki sözcük de gerçek anlamını koruyor. Yani bu ifadelerin bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Dolayısıyla burada da bir hata var. Yetiştirilmesi oldukça zahmetsiz olan yer elması. Arkadaşlar yer elması şimdi bu bir elma türü olarak değerlendiriliyor. Ayrıca yerde, yani yerin altında, toprakta yetişiyor. Bu sözcükler de gerçek anlamını koruyor. Yani bunların da bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Cümlede de ayrı yazılmış. Yani bu cümlede bir problem yok. Amasya yöresine özgü can eriğinin. Arkadaşlar can eriği. Şimdi ikinci sözcük erik. Erik sözcüğü gerçek anlamını koruyor. Dolayısıyla bunların da bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Burada da ayrı yazılmış. Yani burada da sıkıntı yok. Bizim cevabımız 2 ve 3, yani B seçeneği oldu arkadaşlar.